Ey gidi dünya. İnsan dediğin eşrefi mahlukattır. Eşref dediğin de şerefli kişi.
Vay Remzi abi, kızıyorsun yine. Ne oluyor amına koyayım be?
Aa, gene iyisiniz beyler. Koy ortaya da bir yiyelim bakalım şunu ya.
Bir emrin var mı ağam?
Rabbin yarattığı her Adem'e insan denir denmesine de Ademoğlunun eşref olanına az rast gelinir. Ahmet Kaptan az rast gelinen bu eşref insanlardandı. Rize'nin bir köyünden babasının kanını yerde bırakmadığı için 20 sene yemiş, dünya görmüştü. Esrar afyon içmez, kumar oynamaz, özü sözü bir, hırsızlık yapacağına kendi elini keser, yiyecek iki lokması varsa birini bölüşürdü. Lakin zaman öyle bir zamandı ki Ahmet Kaptan'ın bölüşecek lokması yoktu. Dünyada harp vardı. Açlığın olduğu yerde zalim, zalimin olduğu yerde açlık vardı. İster harp olsun, ister sulh. Bir gün Allah'a sitem etti Ahmet Kaptan. O sessiz, mütevekkil adam.
Ey yüce Rabbim, ey yerlerin göklerin sahibi. Ey Allah! İnsanı yarattın dedin o ki seni insan ettim, hayvan değil. Görmez misin? Kör boğaz doymaz ise kulunun şerefi bir kemiğe kalmıştır.
Daha Kasım'da bu kadar soğursa Ocak, Şubat takırdarız dinime imanıma.
Sana ne başefendi? Yak sobanı otur aşağı.
Buyurun. Başka bir emriniz?
Bana bak. Yarını hazır et.
Ya Hilmi Bey, dişçi kağıdını daha yeni verdim. Bir 10 gün geçseydi üstünden. Emrin olur.
Var mı çoluk çocuğun bir ihtiyacı varsa söyle tedarik edelim ha.
Allah razı olsun. Ömrüne bereket.
Ah.
Yazıyor, yazıyor. Hitler'in Rusya'ya saldırdığı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Hitler'in Rusya'ya saldırdığı yazıyor.
Kar yağıyor abi, baksana.
Karının amına koyayım lan. Soğuktan götümüz donacak. Allah rızası için bir lokma bir şey verin lan.
Canımı kesip durma lan haybeci. Zar tutuyorsun. Tutulmadan atılır mı lan bu? At hadi at. Karavana. <laughs>
Abi gerçekten çok açım.
Hala kaptan da söyle olmadı mı?
Bırak lan. Adam mı? Şuna bak, şuna şuna. Çalımına sıçtığımına.
Herif koskoca Şile kaptanı.
Şilibi olsa bunun burada ne işi var ha?
<laughs> Doğru be. İşkembeden atıyor.
İyi tanıyor. Ver tokadı, ver tokadı.
Açım lan açım.
At hadi.
Abi ölmüşlerinin başı. Abi bir lokma bir şey yeter bana.
Kes lan tadamayı, kes!
Tayını olan gelsin. Tayını olan gelsin. Al. Sölözlüğe 2. Ha bu da Necip Bey'in 3. Al bunları da İlmi abiye götür.
Eyvallah.
Lan lan amına kodumun çocuğu. Mahkum getirdik.